Çocuklar hadi çıkın, bir oyun oynayacağız beraber. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çıkın çıkın. Haydi bakalım, ben buradaki sandalyeye oturacağım. Siz de ne yapacaksınız?
Evimde uyuyordum anne.
Öyle mi? Evinde mi uyuyordun? Hadi bakalım beni döndürün.
Ne? Oyunu anlatır mısın?
Aa! Oyunu anlatıyorum. Şimdi beni döndür. İşte evet. Oo, suratı acıdı. Beni döndürüyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Kaçıyorsunuz.
Tamam.
O arada ayaklarımı ben de böyle uzatıyorum. Sizi değen kaybediyor.
Değer kaybediyor.
Tamam, kim döndürecek beni?
Ben.
Hadi bakalım. Biri düştü. <laughs> Düştü. Yavaş döndür. Aa, biri düştü. Aa, biri düştü.
Oturdum tamam. Oturdum, bir sıkıntı yok.
Aa, düştü. Hadi şimdi sıra kimde?
Ben de.
Hadi kardeş oturdu ama. Hadi bakalım. Sen döndür.
Anne.
Hadi döndüreceksin. Biraz o tarafa, biraz o tarafa. Ayaklarını uzat. Abiye de iyice. <laughs> Öyle olmaz. Kaçacaksın ama. O zaman zevki çıkmaz. Hadi döndüreceksin, kaçacaksın. Yakalanmamaya çalışacaksın. Ha, biraz da öbür tarafa dön, yoksa düşecek. Öbür tarafa döndür. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Devirecek. Tamam, sıra Deniz Alp'te. Deniz Alp, Deniz Alp.
Ben de.
Kalkacaksın, abi oturuyor. Bu tarafa dönün. Hadi sıra Deniz Alp'te. Aa, hadi Deniz Alp kalk. İyi döndüreyim ben sizi böyle olsun. <laughs> İkinizi beraber <laughs> döndüreyim.
Anne şimdi döndür.
Ya da bu tarafa döndüreyim. <laughs> Düşmeyin sonra. Biraz da bu tarafa.
Benim ayağımda
<laughs> Döneceksiniz. Döneceksiniz.
O tarafa döndürme.
Öbür tarafa mı döndüreyim?
Öbür tarafa.
Neyse sen bilirsin. <laughs>
Ben çok iyiyim.
Biraz öbür tarafa mı? Hadi abi döndür. Abi dön.
Evet, biraz da öbür tarafa.
Otur hadi. Hadi otur. Otur hadi. Tamam hadi bay bay. Bizim bu kadar oyunumuz bu kadar. Biz devam.
Anne ama ben yapmadım.
Tamam sen otur.
Bir de sen
Hoşçakalın.